Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras.
Ben var.
Ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta deathrun oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Başladık.
Beyler Minecraft oynuyor gibi C S yani, anladın? İki oyunu birden çekiyoruz. Hem C S hem Minecraft. Nasıl taktik? Bug gibi bir şey.
Sen nasıl bir adam oldun ya? O adam oldun mu ya?
Peki bu bug olabilir mi? Bug olabilir mi?
<laughs> Abi sen nereye gidiyorsunuz?
Şöyle geçelim hemen. Heh. E bana açık.
Alo?
E başladık kanka.
Bitti ki map bitti.
Nasıl map bitti? E buradayız.
Map bitti oğlum, bunny'yi kapayın.
Bunny'yi kapatalım mı diyorsun? Bu elden sonra tamam, baktık basit.
Evet ben de
Tamam kapatırız.
Bunny'nin amına.
Sıkıntı yok.
çünkü şeyde e, benim tarafta hız yok fazladan.
Ne? Nasıl hız yok?
Siz de aynı hızdayım.
Var abi var. Sen de bunny yaptın aga.
Hayır yok.
Ananı avradını.
Hadi siktir ağla.
Eee al kardeşim, bunny açık ama herkes öldü daha geçmeden. Nasıl olacak o?
Salak otuz saniye bekledin orada çünkü.
Ben bilmem baba. Tamam sen direkt başla, umurumuzda değil. Bunny'miz şu an açık. Eğer baktık basit oldun o zaman kaparız. Şu an bence iyi. Orta.
Ya siz zaten bana basit adamlarsınız.
Al.
Piçozlar.
Bir kişi öldü mü? Ölen yok değil mi şu an? Ha.
Kim?
Ya yok
Ölen yok.
Tamam kapadı.
abi kim ölecek?
Hızlı geç.
Hop easy man.
Tamam. Bir kişi öldü. Şimdi sen düşün ama der.
Aa!
Şöyle geç.
Mertcan Bahar'ın gazabı ve adaleti üzerinizde.
Ananı avradını. Tamam. Tamam.
E baksana bitti, map bitti amına koyayım.
Oo. Tamam. Şuradan teleport. Buraya gel.
Ananı s-
Ee ben bitirdim la Meto.
E, map bitti işte, ondan bahsediyorum. Bu map'i var ya, anneannemi koyayım yetmiş sekiz yaşında bre kızanım diyerek oynar bu map.
Şuraya. <laughs>
Ciddi diyorum, bre kızanım diye diye oynar.
Ama abi adam gitti, sen bizi tutuyor hala.
Aa benim bitmiş. Selam.
Bak bu kadar.
<laughs>
Aleykümselam ama seni siktim şimdi.
Gel.
Siktim seni.
Onun hızı var abi, sen, sen de yok.
Dınınını.
Easy. Bunny'yi kapatıyor muyuz? He?
Hayır.
Abicim
Kapatalım kapatalım.
S V
yani bu
Oynama abi.
Bunny.
map'i zaten Bunny ile oynayan spastiktir diye yazmışlardı map'in başına.
Size, size bir şey diyeyim mi? Bunny olursa cidden yani. Arkadaşlar Bunny'yi kapadık. Basit oldu. Daha ilk ikinci round'dan adam oyun bitiriyor. <laughs> Öyle bir şey yani.
Yani yapabileceğim bir şey yok çünkü, anladın mı? O kim Bunny yapıyor arkada?
Hmm.
Ben.
Ben kapalı ki abi.
Nasıl kapalı? E nasıl yapıyorlar?
Aa, onu yapma yok. Onu yapma yok. Yani habire space'e basarak yapıyor bunlar Meta.
Evet, bu benim de yeteneğim. Emek abi.
Hayır, onu yapmak yok işte, yasak.
Neden? Kim koydu bu kuralı?
Ölürsün öyle.
Hop easy.
Tamam.
Ağlayın bebeler.
Bu arada su hemen öldürmüyor ha, çıkabiliyoruz.
İki enayi öldü.
Ben size bebelek alacağım ya. Hop birini seçtim.
Bebelak.
Hangisi acaba?
Aa bunu seçti. Tamam, sağdakini seçti. Gel. Şimdi bu üzerimize yıkılıyor değil mi?
Bu ne?
O zaman şöyle yapalım.
Bunu ben de bilmiyorum.
Ben geçeyim he.
Hiç basmadım.
Geçeyim şöyle.
Geçersin bu arada abi.
Buna hiç basmadım ben.
Cidden geçersin.
Bastım. Aa hiçbir şey olmuyor.
O.
Ananı s-
Easy. Bu ne? Orada bir tuş mu var?
Bir yer seçiyor abi.
Bu duvarda örümcek var.
Seç bakayım.
Al şunu, korkuyorum.
Nerede lan? He, bas bir bas sana Allah aşkına bas.
Şurada bak ha.
Hadi bakmıyorum, bas. Bastın mı?
Bir şey olmuyor ki.
Tamam. Şurası.
Bastım.
Basıyor basıyor. Ananı.
Baksana balık gibi düştün abi.
<laughs> Ne oldu lan?
Aa!
İtoz buğra.
Sıkın. Ya Atilla Sala,
Oğlum salak mısın?
Abi nasıl düştün?
beyinsiz misin sen? En azından adamın yaptığı şeylerden ölüyorum ben.
Dursam.
Sen daha düz yolda yürüyemiyorsun ya. Yok ya, yok ya. Bu ee, böyle bir şey yok.
Ay bu müziği koyalım.
İlk yeri basmasana, erkek misin sen? Erkekmiş.
Basmadım.
İkinci yeri de basma, aferin. Üçüncü yeri zaten basma.
Oo biz geçtik gidiyoruz.
Burayı zaten basamazsın.
Soldan soldan gel soldan.
<laughs>
Buradan gelin buradan.
Abi telefonuna bakıyordum.
Öyle adamı rezil ederim.
TikTok izliyordum ya.
Umurumda değil abi. Öyle burası video izleme yeri değil.
Buko bir buraya gelsen, bir buraya gel. Çabuk.
Abi bu kaldı.
Ananı avradını. Aa vuruyor. Meto'ya vurabiliyoruz. Gel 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 eğil. Eğil eğil.
Onları sikim canım.
Eğilin. Gel.
Çık çık çık.
Aha bir kişiyi kaybettik.
Aa!
Münir, Münir çık, Münir çık, Münir çık.
Gel gel gel. Gel polisi ara gel. Ananı sikeyim, yirmi canım
Canı kaç abi, canı gidiyor.
Canı az, yirmi canı var, vurun.
var, yirmi canım var.
Sapla.
Ananı.
Easy.
Kolaydı.
Bu kadar basit harita diyelim he.
Polisi ara, polisi ara. Ahmet abi gibiydim aynı ama.
Ahmet abi bu şey.
Tekel Ahmet abi var ya, bu şişe fırlatıyor.
Biraları fırlatan.
<laughs>
İlk yeri basma lütfen. Bak ne istiyorsan yaparız değil mi?
Tam basmıyoruz.
Tamam ne istiyorsun?
Eğilerek geçelim abi.
Gerek yok.
Ne istiyorsan yaparım işte şunu yap.
Canınızın sağlığı. Canınızın sağlığı.
Tamam basacağına inandığım için gitmiyorum ben. Aha enayi.
Bak sizin için bastım.
Enayi.
Aa! Ulan!
Oğlum.
Gelin gel gel.
Aa vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Ya oğlum öldürmeyin adamı. Gelin de deathrun. Salağa baksana ya.
<laughs>
Hamo sen harbi salaksın lan.
Ulan Hristiyanlar sizi.
Heyecandan düştü. Ya abi.
<laughs>
Abi nasıl
Ne salak ya.
Hristiyan.
düşüyorsunuz siz?
Bunlar kanka kendi kendine düşüyor. Şurada yürüyemiyorlar. Şu. Of çocuklar.
Kıyamam o zaman ben onlara.
Gittim gittim gittim.
Tamam o diğerine bastı. Tamam
Alırız.
Onun avradı.
eğil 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 çabuk eğil. Üzerinden çıkacağım onu.
Gelin erkeksiniz, gelin lan. Gel lan.
Eğil kalk.
Zıpla abi zıpla. Helal. <laughs> Nasıl? Öleceksin şimdi abi.
Gel gel.
Heh.
Ah be.
Oğlum ne oldu, korkmayın lan.
Aa bastı enayi.
Gel gel.
Şöyle şöyle şöyle.
Aa! Vuruyor.
Gel oğlum gel gel gel. Ananı avradını. Ananı avradını.
Hop. Buğra. Ağla bebe buğra.
Hmm. Taktiğini çözdüm ama oranın, haberin olsun.
Annem mi çözdü? Ne diyorsun oğlum?
E abi kaldı bunlar.
<laughs> Hay taktiğini çözdüm diyor.
Abi geç.
<laughs> Annemi çözdün ne alaka?
Hop yarra kasa.
Aa. Bu arada map öyle çok zor. Bana açılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Eminim eminim. Normali bu oğlum. Hiçbir deathrun map'inde bunny olmaz.
Hala bak bunu her sene her sene aynısını yapıyorsun.
Kullananlar salaktır.
Şu an deathrun sunucusu olanlar sana hakaret ediyor biliyor musun?
Aynen abi. Deathmatch sunucusu alanlarda niye?
Oğlum böyle bir Deathrun'da olmaz yani.
Sen nasıl bir deathrun oğlum?
Hayır, böyle bir Deathrun'da. Mesela K Z M Z vardır, olur.
Ne? K S'nin Deathrun'da işi ne?
Hayır oluyor ya böyle mesela duvarın arkasına atlıyorlar, geçiyorlar.
He? Gel. Gel gel. Ben burada oyalıyorum. Geçin.
Hop ağla bebe, zırla bebe.
Aa. Oyalıyorum. Geç.
İkisine bastı zaten abi, geç geç.
Gel gel.
yetmiş canı kalmış, yetmiş.
Tamam sıkıntı yok. Neye bastı? Buraya.
Sağ mı sol mu? Sağ, sağ, sola bastı, sola bastı.
Sağ sağ.
Sola bastı. Geç. Helal. Tamam. Aa, Ati öldü mü lan?
O ne lan?
Aa.
Dur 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 bakalım ölecek mi?
Sallanıyor.
Nefessiz kalacak kumda, anladım. Oğlum yamuldu bu. Lan sıkışmayalım biz de. Heh.
E bu nasıl map oğlum?
<chuckles>
Ölmüyor ki adam.
Tamam, süründürüyor.
Adam ölmüyor ya, şaka mı?
Ya Mertcan abi.
Ben bir şey yapmadım ben.
<laughs> Baksana adamları yandan vuruyor. Meto buna basma, diğerine bas ya da bas ya, gel.
<laughs> Aynen kanki.
Birkaç santim abi.
<laughs>
Geri zekalı seni. Sen harbi geri zekalısın.
Ama sprey bassana onun tam ucuna sprey bas.
Kıyamıyorum.
Anlayalım diye herhâlde.
Hamo sprey bas onu harbiden.
Nereye?
Git git ileri git.
Zaten tam ucu kalkıyor.
Ya burada belli var zaten.
Salak seni.
Bura belli abi bak farklı.
Salak seni. Salak bebe.
Bassana Mert.
Ya.
Aa orası da mı öyleydi?
Ters
Vay.
Orası da o ters dönüyor.
dönüyormuş orası da.
Yok, Mertcan'la bu deathrunlar oynanmaz çünkü çocuk çok çirkef. Hep yani.
Bir de rekabetçi maçıymış gibi oynuyorsun abi.
He. Bak susuyor bir de telefonla. Geç geç geç, telefon oynarken geç. Geç geç geçti. Baksana beyni yandı. Biz orada değildik ki.
Yanlış yere bastı.
<chuckles>
Allah çarpsın telefonuna bakıyor böyle, bir yandan da ekrana bakarak oynuyor.
Amına koyayım ya.
Sağ sağ sağ.
<laughs>
Evet, sağ mı sol mu?
Easy man.
Sağ deyip soldan gittim amına koyayım.
Eğil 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 çabuk.
Abi bu öldürmüyor ki zaten, altında durun.
Tamam.
Öldürüyor abi o.
Geçebiliyoruz mu şuraya, bir gireyim. Enayi ya, yok
Ananı
<laughs>
ya. Bu Atilla niye böyle ya?
sikeyim ya. Yapamadım abi. Abi bunny
Atilla sen bir
Salak.
yapıyorum bunny.
salaksın. Seni okula almamaları lazım.
Ben gidiyorum abi.
Artık hayat okulundayım abi.
Güzel, ben kaldım.
<laughs> Hayat okulu ha?
Ben kaldım yani.
He.
Dur abi en ucunda, en ucunda.
Buko gelsene mi buraya?
Abi ters dönecek o. A!
Easy.
Oo.
Ne oldu? He?
Artistliğe bak sen la.
Şuraya bakalım şöyle. Tamam. Evet, burada sağ mı sol mu muhabbeti yok değil mi? Dönüyor bunlar.
Dönüyor, dönüyor abi o dönüyor.
Sağ mı sol mu muhabbeti var.
Tamam, burada da döner o zaman. Niye basmıyor? Bassana dönsün.
Dönüyor da basmadı daha.
Niye basmıyor ki?
Sağ sol muhabbeti o, mal mısın sen?
Sen...
Şöyle. Bunny Show.
Yap banini, yap banini.
Al işte. <chuckles>
<laughs> Ulan mallığını izledim lan.
Lan! Bak ağzını sıçarım seni çocuk. Salsana geçelim.
Hadi lan. Hadi lan.
Arkadaşlar checkpoint. Hemen oraya geçiyoruz. Hemen geç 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 şuraya. Arkadaşlar basitçe geldik buraya. Ee, kendi imkanlarımızla.
Bir kişi kendini feda etsin bence burada.
Baksana hala noclip açıyor biri.
Kim? Aa, arkadaki yere basıyor, dikkat. Lan Atilla salak mısın?
Geçtim ben, geçtim, geçtim.
Of, çocuk gidiyor ölüyor. Her yerde ölüyor ya.
Abi <laughs> ne yapayım?
Bu ne oluyor?
Şimdi.
Bu ne oluyor beyler?
Buna ne oluyor?
Bunda bir şey olmuyor lan.
Bence Ramus, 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 Ramus.
Sunucu gitti bende. Alo.
Ramus atla.
Sunucu gitti.
Lan çok fazla intihar ettikleri için sürücü gidiyor. Bu neydi? M P Autakik.
Auto kick.
İki kişiyi kaybettik Meto.
Ben ölmedim ki abi. Ölmeden gitti sunucu.
Easy. Gel gel bekliyorum.
Hamza ile ikimiz kaldık map'te. Ananı.
Gel buraya. Ananı sikeyim. Hamo! <laughs> Tamam.
<laughs> İç Buğra ve yandaşı. İç Buğra.
İki kişi kaldık Mertcan Bey. Diğer herkes öldü. Sağ mı sol mu? Daha demin soldan girdik öldük. Ama burada bir seçim yapıyor bu enayi. Ben sağ diyorum. Aha. Geldim Hamo. Hamo sağ. Güzel. Burada ne basıyor? Burası kırılıyor büyük ihtimal.
Şöyle gideyim o zaman.
Hmm. Ramus.
Buğra'nın Buğra'nın.
Hamo Ramus'a geçerim.
Evet.
Net geçerim o karşıya. Eğil. Hoppa.
Lan.
İbneme bak sen.
Hayır. Hayır bir şey oluyor mu?
Geliyorum hadi.
Yanıyor
Abi.
Hamo.
iç yan yan. Yan iç.
Hamo. <laughs>
Oğlum aşırı keyif aldım ya.
Abi.
Hamo ananı.
Abi.
Hamo söylüyorum.
Hop.
Tamam bastı bastı bastı.
<laughs>
Seçenekli bir yeri yok şu an. Buraya da geçtin sen. İyisisin Metoli. Kazandık bitti map bu arada. Basitmiş Mertcan meğerse.
Abi ben korkuyorum ya.
Tamam da niye korkuyorsun? Tek tek atla. Heh.
Dışarıza git.
Mertcan buna basma lan.
Geliyorum ben.
Çocuğu affet bir el.
Ya bak.
He? Ne diyor? Meto.
Aa buradan ışınlanıyormuş lan. Bak şimdi.
Basmayacağım, tam basmadım.
Bir el off. Hadi. Delikanlı gibi.
Dur.
Aa basmış basmış basmış.
Lan basmadım zaten.
Basmış.
Lan basmayacağım dedim. Mal mısınız?
Basmış zaten geç. Koş. Helal sana.
Ee,
Bitti mi? Ne oldu? Aa T N T var, T N T var. Orada da T N T var. Bastı. Soldakine bastı. Evet oradakine. He. Hayır hayır. Sağındakine bastı. Evet oraya hayır gitme oradan.
buradan mı gideyim yani?
Diğer taraftan git.
Nereye nereye dur.
Tam sol tarafta.
<laughs>
Bura mı? Buradan gideyim.
Evet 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 oraya basmadı. Geç oradan.
Emin misin?
Eminim. Geç. Tamam. Bekle dur. Dur. Bekle. Geç. Çok güzel. Bitirdin. Easy oğlum. Bu kadar. Seç bir tane kapı.
Aha, easy.
En soldaki. En sol.
Oh, şöyle.
En sol.
Pastamı da yiyeyim böyle. Oh.
En soldan gir.
Bura mı?
Ha, gir oraya. Onanı avradını.
Aha.
Şimdi eziyet zamanı. Nerede o it? Gel buraya Meto gel gel. Kaçma.
Gel gel. Böyle böyle mi basmıştın bize?
Böyle mi basmıştın bize diye şey tuşlara basıyor.
<chuckles> Gel gel abi gel.
Teleport bekliyor. Dikkat et. Pusu var, teleport pususu.
O söylüyor,
<laughs>
Ya.
öyle bir şey mi var ya?
Easy.
Easy.
Öyle bir şey mi var? Söylüyor. Arkadan takacaktım bıçağı ben ona ya.
Easy. Evet arkadaşlar videonun daha sonra geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.